Merhaba arkadaşlar. Kimse bunu sormasın, yine burada. Neredeyiz? Hiç bilmediğiniz bir yer. Benim mutfaktayız işte. Hazır evdeyiz. Böyle biraz donanım falan inceleyelim. Seviyoruz bu işleri. Yeleklere bakacağız bugün. Üç tip yelek inceleyeceğim başlıca sizinle, bana ait olanlar. Şimdi bu tip videolarda anlattıklarım kısmen beni bağlıyor. Yani birebir budur diye bir şey yok. Buradan kendimize ait bir takım çıkarımlar, yorumlar yapabiliriz arkadaşlar. Bu bağlamda inceleyeceğiz konuları. Hayırlısı olsun. Bir de kısa video sevmediğinizi de biliyorum ben. Yani böyle kısa video koyunca böyle böyle oluyor. Millet bir çekirdeğini alıp gelmek istiyor ya, tahmin ediyorum. O yüzden bugün yeleklere bir bakalım. Tabii balistik yelekler değil. Hizmet ve görev yeleklerine bir bakalım. Kendimizce. Ne yapabiliriz? Elimizin altında neler durabilir? <coughs> Bakalım. Şimdi kusura bakmayın, biraz sağlık durumum şey böyle üşüttük mü ne yaptık? Önce üzerimdekinden başlayalım. Karşıdan bakılınca işte böyle bir çeşit bizim hacı adaylarının falan giydiği <laughs> yeleklere de benziyor. Yani hacı kafilelerinin falan değil tabii. Bu beş on birin hizmet yeleği arkadaşlar. Şimdi üzerindeki fonksiyonları ve özelliklerden bahsedeyim size. Bir de bu tip şeylerde ne olması gerekiyor. Şimdi bu tabii sivil bir vatandaş çok ilgilendirecek bir şey gibi gelmeyebilir size de. İşte yelek deyince de aklımıza bu tip donanımlar geliyor. beş on bir bence bununla noktayı koydu. Bir inceleyelim ne oluyor. Şimdi şurada bir telsiz gözümüz var. Bu cırtlı yapmıştı, anteni falan tutturabileceğiniz bir şey. Şurada benim olmazsa olmaz not defterim. Burayı açtığım zaman büyük bir tane cep var. Bahsettiğim multitool'um kolay ulaşılabilmek için. Buna böyle güzel bir yer yapmış. Bakın burada da bir anahtar falan tutabilmek için ekstra güçlendirilmiş bir kanca koymuş. Adamlar bu işi biliyor mu? Biliyor. Burada büyük bir tane cebimiz var. Ben buraya bir tane basit el feneri koydum. Basit dediğim Fenix T K yirmi bir. Yani öyle yok öyle. <laughs> Burada şurası mühim. Adam şarjörler için, tabanca şarjörü için üç tane özel şöyle lastikli yakalayan, sallanmayan parça koymuş. beş on bir bunu standart sattığı bir yelek. Burada yine bir tane askı aparatımız var. Çok amaçlı. Yani anahtar için de olabilir, çok şey için de olabiliyor arkadaşlar. Buraya bir tane duman fişeği var. Bahsettim, onlardan bende bayağı var. Burada bakın bu iki tane göz tüfek şarjörü için arkadaşlar.
Bu tamam sivil mivil olarak sizi ilgilendirmeyebilir de atışa gittiğiniz bir günde de rahat rahat kullanabileceğiniz bir yelek türü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada iki tane tüfek yeleğini, şey iki tane tüfek şarjörünü rahatlıkla alabiliyor. Bunlar ilk etapta ulaştığımız fonksiyonlar. Burayı açtığımız zaman çok büyük bir yer var. Buraya hatta cırt koymuş, içeri bir tabanca daha koyabilirim küçük bir yirmi ikilik veya subkompakt. Ben buraya işte şeyi alıyorum. Bir tane büyük bir bıçak koyabiliyorum. Burayı açıyorum işte. Burada da bir boşluk var aynı şekilde. Şurada büyük bir iç cep var. Buraya cüzdan vesaire konulabiliyor. Buradaki işimiz bitti. Yani şu an üzerimde şey var. Ne, revolver var. Büyük üç yüz elli yedi Magnum. Tabancam öteki yeleklerden birinde, o yüzden bunu taktım. Yani aynı zamanda büyük silahı da kapatabiliyor. Şimdi dışına geliyoruz. Şuraya bir tane termos koyuyorum. Yine olmazsa olmaz ama o E D C çantasındaki gibi değil. O kadar hayvani değil. Hani böyle daha küçük bir şey. Bakın görüyor musunuz yerini? Çok iyi ya. Lastikli. Buradan açıyorum. Hani böyle daha insan gibi falan <laughs> tüketmek için kapağından yararlanıyoruz. Çünkü hani dağ başı değil de böyle sivil ortamda da kullanılabiliyor bunlar. Şuraya bir tane güzel bir büyük göz koymuş. Buraya tablet veya reader. İşte benim bilen bilir. Kitapsız çıktığım hiç görülmemiştir. Şuraya bir tane bir şey koyabiliyorum. Burada bir tane de ekstra termos yerimiz var. Bir tane de kilitleyici var işte burada yine. Bu ölçüyü değiştiriyor, fazla yüklediysek açıyor kapatıyor. Şu dikişlerdeki güçlendirmeye falan dikkat edin. Şuradan da askı yeri var. Bu çok ağır olduğu zaman rahatlıkla bir yere asmam için. İçine bakıyorum. Tam iç kısmında bir tane büyük evraklık var. Şöyle şunlar su falan geçirmiyor. Ya da acil kart mart, pasaport bilmem ne göstermek için ya da olmadı boynu asıp devam edebilmen için özel bir evraklık var. Bunlardan koyuluyor. Ulan sihirbaz şeyi gibi ya. Her yerinden bir şey çıkıyor. Bunları devamlı aynı kullanmamız gerekiyor ki arkadaşlar. Koyduğumuz elimizde olsun. Yanılmıyorsam bunun bir siyahı vardı. Bir de bu rengi var. Fazla renk yapmadılar bunda. beş on bir bunu yıllardır yapıyor. Ben de yıllardır kullanıyorum. Zor şartlarda. İyi. Bak geçen dalga geçmiş birileri de yok pahalı mahalı diyormuş. Ürün fetiş bir şeyler yazıyor. Şimdi bakın arkadaşlar, ben bir ürünü aldığım zaman benim öyle bir <laughs> reklamla meklamla işim yok. Bana çok kişi reklam vermek istedi. Kabul etmedim üstelik, onu söyleyeyim size. Pahalı derken beni izleyen çok fazla genç arkadaşlarımız var veya konuya meraklı. Şimdi bu arkadaşlarımız görüyor.
Burada. Ve duvara toslasın istemiyorum. Dolar abuk subuk yerlerde gidip aynısından baktığında duvara toslayıp lan bizle alakası yokmuş bu şeyin desin istemiyorum. Gidip ona benzer bir şey olabilir, bilmem ne olabilir. Uyarıyı ondan koyuyorum. Pahalı diye. Yoksa hani çok da umurumda. Ya her şey pahalı ya. Dolar molar bu haldeyken. Ha. Tişörtü soracaksınız. Policia Federale. Evet, bunda şey ya, bana bir koli vermişlerdi bundan. Ortak kurstaydık. Öyle. Şey, Kolombiya polisinin şeyi bu. E, tişörtü. Orada bir şey, kendi şeyleri var işte, kısaltmaları falan. Bu eğitimlerde falan giyiyorduk. Bir koli kaldı ben öyle. Bizim burada büfeciye müfeciye falan dağıttım bunlardan. O bile <laughs> federal Kolombiya polis şeklinde geziyor işte böyle Latin. Üzerimde kalmış. Bende çok var bunlardan. Tabii beleşçiler hemen çökecek, hocam çekiliş yap gönder falan. Vallahi bakayım işte, hepsinin anası ağladı ama ya sıfır kalmadı. Yanılmıyorsam. Şimdi çok konuştuk. Ürün incelemeye devam ediyoruz. <laughs> Şimdi burada dediğim gibi bu tabancayı bu yüzden koydum buraya, büyük üç yüz elli yedi Magnum'u. Silahımız boş tabii. Bundan kurtulalım. Şimdi iki tip yelek daha inceleyeceğiz. Bu beş on bir diyeceksiniz ki biraz daha hani kolluk güçlerine falan hitap ediyor. Alakası yok. Tekrar ediyorum. Kendinizce yorumlayabileceğiniz bir sürü ıvır zıvır var. O yeleğin en sevdiğim tarafı çantaya ihtiyaç bırakmıyor bir noktadan sonra. Bir de e, az önceki beş on birin özelliklerinden biri çok iyi dengelenmiş. Adam yıllar sonra böyle becermişler bunu. Ağırlık, o kadar teşkilatın ağırlığı omuzlarda düzenli bir şekilde kalıyor arkadaşlar. İyi ayarlanmış. Şimdi burada bir çeşit hücum yeleğimiz var. Yerli yapım. Bu yerli yapım bir mal arkadaşlar. Atışlara matışlara giderken veya acil durum için, özellikle kolluk gücü arkadaşlarım falan için tavsiye ediyorum. Evin bir köşesinde durmasında fayda var. Bakın. Buradan kendinize göre ayarlıyorsunuz. Bu tip taktik hücum yeleklerinde dikkat edeceğiniz şey e, tam oturması. Omuz, yanlar vesaire tam oturması gerekiyor. Bu balistik bir yelek değil. Levhaları olan, kurşun doldurucu, işte yakalayıcı özelliğe sahip bir yelek değil. Bu bir donanım yeleği arkadaşlar. Burada Hangi ekol silah kullanıyorsanız ona uygun yapıyorlar. Bunun linkini atabilirim. Ya Batman'da bir arkadaşımız yapıyor bunu. Koruculara falan da yapıyor. Çok böyle şey bir arkadaşımız. Adını unuttum, bulursam atarım linkini. Diğer ekollere göre de yapıyor bunu. İşte burada bir, iki, üç, dört tane şarjörümüz var. Buraya bir tabanca şarjörü yaptırdık. Burada da tabancam. Silah boş. Yani böyle bir yelek taktığınız zaman tabancanızı ancak bacağa takabilirsiniz. Bel kısmını unutuyoruz. O yüzden şurada böyle tutucu bir e, tabanca taşıyıcısı yapıldı. Bu şarjörler ve tabanca hiç rahatsız etmiyor. Bu biraz daha ekstrem durumlar için bir çanta, şey e, yelek arkadaşlar. Evin bir köşesinde bunların hazır durması hiçbir şeyle uğraşmadan giyip bir şeylere müdahil olmak demektir. Güvenli koyabileceğiniz bir yer varsa böyle bir çantayı tavsiye ediyor muyum? Evet, ediyorum. Buralardan tam sabitleyiciler var işte. Sırt mühim. Bunu uygun ölçüye getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bunun hiç hareket etmemesi gerekiyor. Koşarken, atlarken, zıplarken. Bu tip yeleklerde dikkat etmemiz gereken temel husus bu. İşte iç cepleri var vesaire. Böyle hücum veya taktik yeleklerde dikkat edeceğiniz diğer bir husus arkadaşlar şey olsun. Şu iç yastıklar. Görüyor musunuz? Fonksiyon kadar bunlar çok önemli. Çünkü bayağı bir ağırlık taşıyor bunlar. İşte burada da bir ilk yardım kiti, cüzdan, telefon falan ne koyabileceksiniz bir şey var. Falan. İşte peçler için cırt konmuş vesaire vesaire. Şimdi gelelim diğer olayımıza. Burada dikkatinizi çekmiştir. Bir tane U T S var arkadaşlar. Bu U T S, ya gerek yok, gerek yok o kadar. Bu U T S dediğimiz Urban Tactical Shotgun. Yerli. Antalya'da mı bir yerde yapıyorlar bunu ama şey menşei Amerikan Smith Wesson için yapıldı bu. Çok anlayamadık nedir ne değildir. Sonra oyunlara çıktı. Jurassic Park'a çıktı bu silah. Teknik olarak bir on iki gauge pompalı tüfek. İşte ama çift tüplü olması müthiş bir taktik avantaj yaratıyor. Yani bu taraftaki şarjör tüpüne buckshot, bu tarafa saçma veya bu tarafa slug, bu tarafa buckshot. Güzel videolarını yaptılar bunların. Özellikle Doktor Alparslan Şen hocam, kardeş Erhan'la beraber fabrikanın bile elinde olmayan veriler açıklayacak güzel videolar yaptı. Sonra ilk bir iki jenerasyonu yanılmıyorsam bunun çok böyle başarılı çıkmadı. Sonra dörde kadar geldi. Dördüncü jenerasyondan sonra iyi şeyler olunca biz de gittik aldık bir tane. Gayet memnunum ama biraz karışık ve eğitim isteyen bir silah. Hani ben silah tavsiye ediyor musunuz falan diyorsunuz ya. İşte o oralara girmek istemiyorum. Yani çünkü kişiden kişiye çok değişiyor bu. Benden çok daha iyi silah inceleyen insanlar var. Oraya bakarsınız işte.
Bununla bu yeleği kombine olarak tutuyorum arkadaşlar. Hani renk uyumundan bahsetmiyorum kombine derken. Bayağı iş yapabilecek bir şey. Bu bir yelek. İşte şöyle bu, bu çok amaçlı gibi gözüküyor da bu işler için aslında. Evet. Bakın ortak özellik iyi oturması. Şurada bir lanyard var. Çünkü yelek dediğiniz şey bir noktada hani dikkatli dinleyin burayı. Ters bir şey olur, yanabilir. Yanabilir yani. Bir noktada bir ters bir yara alırsın, bir şey olur, bilmem ne olur, yanabilir. Üzerindeki ağırlıkla kurtulamazsın, eldivenlerin vardır. Yeleği bir anda açıp kurtulabilmen gerekir. O yüzden yelek kullanan arkadaşlarımın fermuarlara lanyard koymalarını önemli tavsiye ediyorum. Şimdi buraya yine yurt dışından aldığım bir dava koydum. Dedim ya şimdi bu on iki bir shotgun. Ama bir noktada yedek fişeklere ihtiyaç duyacak. Ne kadar işte on beşlik olsa da öyle hayvani bir kapasitesi var. Olsa da yedek mühimmata ihtiyaç duyabilir. Şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bakın buradan cırtı açtım. Görüyor musunuz? Buradan devam ediyorum. Ya da daha uygun bir yere girdiysem komple. Katlaması da çok kolay. Şöyle. Böyle bir durum. Bakın görüyor musunuz? Yani çıt çıtları da var. Koşarken falan bir şey olmaz. Ben rahatlıkla sadece açılsın diye cırta taktım. İlk önce bu kademede açılıyor. Lazım olanları alabilirim. Ya da çok uygun bir yerdeysem buradan çekiyorum. Ve açılıyor. Evet. Durum bu. Şimdi buraya bir tane tabanca şarjörü. Buraya da bir tabanca şarjörü. Buraya da bir tane coltsteel tantoo bıçak koydum. Kydex kılıflı. Bunu niye koydum? Çok hafif ve kabalık yapmıyor. Yani bakın başka kaba bir bıçak olsa kılıfıyla beraber yer tutacak. Silahımız boş. Bakın kolun taktik yeleklerde sizi engellememesi gerekiyor. O yüzden ergonomi mühim. Gerekirse taviz verin büyüklüğünden, boyutlarından. Dışa takacağınız bıçak mühim. Ha, bu yelekle dışarı çıkıyorsan veya eğitime gidiyorsan, bir şey yapıyorsan bıçak dediğin şey mühim yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bakın.
Sizinle her yere gelir. Ha, eğer bıçak burada kalsın diyorsanız şu tokası var. Şurada da geçmeler var. Tam kilitleyebiliyorsunuz. Ama orada kalmasın, tek harekette alıp kullanacağım diyorsanız coltsteel tantoo dediğimiz işte bu Japon şeyi var ya, hala kullanılıyor ya. Şaka gibi değil mi? O Japonların bu işte o eski geleneksel kültüründeki o kılıç, bıçak ekolü hala vazgeçilmez bir şey ve çok hafif. Gayet de randıman aldığım bir şey. Biraz ince, dediğim gibi ergonomiden hiç taviz vermeden hafif, yer tutmayan bir seçenek. Ben buna uygun gördüm arkadaşlar. Dilerseniz, ha burası çok amaçlı olduğu için bıçağa gerek yok diyorsanız ama beli kapatıyor. Yani belde taşımanız çok güç olur e, bıçağı. Bundan bir tane de buraya koyarsınız. Birine buckshot, ötekine saçma veya ötekine slug, ötekine buckshot. Ne koyuyorsanız koyun. Buradan işte bunlar geçiyor, görüyorsunuz. Bakın. Bunun için yapılmış. Taktik yeleklere takılsın diye. Dikişleri mikişleri çok sağlam. Ve de sabitlendiği zaman da hiç yormuyoruz. Bundan bir tane daha takabilirsiniz buraya. Bir sürü fişek demektir bu. Şimdi bunun arkasına bakıyoruz. Aynı şekilde telsiz olabilir. Şurada bir ilk yardım kiti olabilir. Bakın çok uygun ilk yardım kiti için. Peç için dişi yerlerimiz falan var. Buralarda işte cüzdan, basit bir konserve, her şey olabilir ya. Çok amaçlı, özel gözlerden oluşuyor. Böyle bir yelek. Yani bununla bunu kombine yapmamın sebebi ee, şey değil, renkleri değil. Arkadaşlar aramızda kalsın, öyle bir durum var. Kendi içinizde bunları değerlendirip düşünmeniz gerekiyor ama dolu olması lazım bu yeleklerin. Yani ulaştığınızda ters bir durumda tekrar yeleği doldurmakla uğraşmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da mühim konulardan bir tanesi. Evinde küçük çocuk olanlar için etrafa silah bırakmakla aynı şey demektir. Mühimmat bırakmak, evinde küçük çocuğu olan veya kalabalık ailesi olanların ekstra ekstra önlem alan alması gerekiyor. Hani kilitli bir dolap, kilitli bir alan olmadan bu tip şeyleri etrafta kimsesi dolu tutmanızı tavsiye edemez. Çok daha farklı ekoller var. Ben ulaşılabilir olanlarından bahsettim sizlere. Şu anda da elimin altındakiler. Siz kendi içinizde düşünün. Yani en baştaki beş on bir karşıdan bakınca sadece kolluk güçlerinin, profesyonel koruma ekiplerinin işine yarayacakmış gibi görünebilir ama kişiselleştirebilirsiniz onu. Yani o E D C çantası videomda alta çok zekice yazan şeyler oldu. Arkadaşlarımız oldu. Çok çok böyle, nasıl söyleyeyim size, bahsetmiştim ya videoda da.
İlla kırıp dökmek değil. Adam telekomünikasyonda iyidir. Acil durumda hakikaten kendine ait donanımıyla bir şeyler yapabilir. Tıbbi konularda iyidir. Hayat kurtarır, saklanmayı biliyordur. Bu işlere meraklıdır. İşte ipiydi, bilmem nesiydi, sağlık malzemesiyle bir şeyle doldurur kendini. Yelek dediğimiz şey kısmi olarak çantanın alternatifi oluyor arkadaşlar. Ama siz çok çok böyle gizli kendinizi açık etmek istemeyen bir durumdaysanız o zaman tabii çantaya dönüyoruz. Ha bir çantayla bir yelek bir aradaysa tadından yenmez tabii. <laughs> Yani o kişiden kişiye değişen konular arkadaşlar. Üç tip yelek üzerinde durduk. Balistik yelek işine girmiyorum. Suistimale açık bir konu. Benim uzmanlık alanlarımdan bir tanesidir balistik yelekler. Ama girmiyorum çünkü dediğim gibi suistimale açık bir konu. Daha çok şey anlatmak istiyorum ama olmuyor. Ama ileride böyle tahmin ediyorum böyle pahalı videolar falan gelmeye başlayacak arkadaşlar. <laughs> İş oraya doğru gitmeye başladı. Şimdilik mutfak tezgahına devam. Benim boş vakitlerime falan devam olacak herhalde, bilmiyorum. Neyse buradan yazarız, çizeriz işte her zaman dediğim gibi. Aklınıza bir şey olursa yazın. Ee, geyik muhabbeti falan olabiliyor videonun altında. Hiçbir şey demiyorum. Şey de olabilir. Bahsettiğim o e, hitap şekilleri de farklı olabilir. Orada da bir sorun yok ama arkadaşlar konuyu bölen böyle ya da ciddi anlamda benim orada bakın tanıdığım adamlar var. Benim büyüklerim. Farklı kimliklerle bilmem nelerle gelmişler. Onlara saygısızlık yapıldığında adamların güldüklerini gördüm orada. Tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz kimin kim olduğunu arkadaşlar. Lütfen hitap şekillerimize devam edelim. Çünkü o saygısızlıkları gördüğüm zaman uzaklaştırmak durumunda kalıyorum. Bu da hoşuma gitmiyor. Lütfen. Ha bir şey daha söyleyeyim. Bazı arkadaşlar çıkıyor, bana sorulmuş sorulara cevap verdiğini görüyorum. Böyle hassas konularda. Tabii ki herkes bildiğini açıklayabilir ama adam bütün soruları üzerine alınmış, tanımıyorum falan. Ya benim bir sürü güvenlik uzmanı, ciddi anlamda bu işin uzmanı arkadaşlarım kanalda. Onlar bile ses falan çıkartmazken adamlar orada bir şeyler yapıyor falan. Lütfen e, o tip hassas konulardaki cevaplara itibar etmeyelim arkadaşlar. Yani kalabalıklaştı burası. Kimin kim olduğu belli değil. Buradan haberleşiriz. Yani bu arada dediğim gibi sizin de aklınıza geldikçe yazarsınız diye düşünüyorum. İlginize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Boşta kaldıkça, aklımıza geldikçe irtibatlaşacağız, haberleşeceğiz.